Olayların gerçekleşme sayısını faktöriyel ile hesaplama. Şimdi on beşinci soruyla başlayalım. üç matematik, beş fizik kitabı bir rafa yan yana. A seçeneği kaç farklı şekilde dizilebilir? Şimdi şartsız, koşulsuz toplam kaç tane kitap var elinde? sekiz tane. O zaman sekiz faktöriyel şekilde sıralanır. Matematik kitapları bir arada olmak şartıyla demiş. Şimdi matematikler <clears throat> bir arada. Şuraya fizikleri yazalım. Kim bir aradaysa bunlar beraber hareket edecek. Yani bir kitapmış gibi düşün. O zaman bir burada var. iki, üç, dört, beş, altı. altı faktöriyel çarpı matematik kitaplarının kendi arasında yer değiştirmesi üç faktöriyel gelir. C'ye bak, aynı branştan kitaplar yan yana olsun diyor. Yani matematikler yan yana, fizikler yan yana. O zaman matematikler benim için bir kitap gibi, fizikler benim için diğer kitap gibi. Toplam iki tane kitap varmış gibi davran. iki faktöriyel çarpı matematiklerin kendi arasında yer değiştirmesi üç faktöriyel, fiziklerin kendi arasında yer değiştirmesi beş faktöriyel. Soru on altı. iki matematik, üç fizik ve dört kimya kitabı bir rafa yan yana kaç farklı şekilde dizilebilir demiş. Yine şartsız koşulsuz toplam kaç kitap var elinde? beş, dokuz. Demek ki dokuz faktöriyel şekilde sıralanır. Matematikler bir arada olsun için matematikler üç tane fizik vardı. <clears throat> Bir de dört tane kimya vardı. Matematikler bir aradaysa matematikleri artık bir saydım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. O zaman sekiz faktöriyel çarpı matematiklerin kendi arasında yer değiştirmesi iki faktöriyeldir. C'ye bak, fizik kitapları yan yana olsun diyor. Matematikleri yazdım. Fizikleri bir yazayım. Kimyaları yazdıktan sonra. Fizik kitapları bir aradaysa bunları bir saydım. Burada bir var. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi faktöriyel çarpı fiziklerin kendi arasında yer değiştirmesi üç faktöriyeldir. Kimya kitapları bir arada olsun diyor. Şimdi kimyalar bir aradaysa matematik matematik üç tane de fizik vardı. Kimya kitapları artık bir kitapmış gibi. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı faktöriyel çarpı dört faktöriyeldir cevap. E'ye bak, aynı branş kitapları kendi arasında olsun diyor. Yani kimyalar kendi yana, yan yana, matematikler yan yana, fizikler yan yana mı olsun diyor. O zaman matematik, kimya kitapları bir kitap, matematik kitapları bir kitap, fizik kitapları bir kitapsa toplam üç faktöriyel çarpı kimyaların kendi arasında yer değiştirmesi, matematiklerin kendi arasında yer değiştirmesi çarpı fiziklerin kendi arasında yer değiştirmesini alırım. Soru on yedi. Anne, baba ve üç çocuktan oluşan bir aile yan yana dizili fotoğraf çekileceklerdir. Kaç farklı şekilde dizili, çekilirler diye soruyor. Anne var, baba var, üç tane çocuk var. Toplam beş kişi mi yaptı burası? Demek ki cevap beş faktöriyeldir. Anne baba yan yana olsun diyor. Şimdi anne ile babayı yan yana aldım. üç çocuk burada. O zaman onlar artık benim için bir kişi. bir, iki, üç, dört. dört faktöriyel çarpı anne ile babanın kendi arasında yer değiştirmesi iki faktöriyel.
Çocuklar bir arada olsun. Şimdi anne baba burada. Çocuklar yan yanaysa çocuklar artık benim için bir kişi. bir, iki, üç. üç faktöriyel çarpı çocukların kendi arasında yer değiştirmesi üç faktöriyel gelir. on sekize bak. Bir kağıtta birbirinden farklı on tane soru olup bu sorulardan altı tanesi matematik, dört tanesi geometri dersine aittir. Öğrenci bu soruları kaç farklı şekilde çözebilir diye soruyor. Elinde on tane soru varsa direkt şartsız koşulsuz on faktöriyel şekilde sen bu soruları çözersin. İlk ve son çözeceği soru matematik sorusu olacaksa öğrenci bu on soruyu kaç farklı şekilde çözebilir diye soruyor. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane soru var. Bu da matematik. Ee, bu da matematik değil mi? Ee, bir kere elinde toplam kaç tane hmm, matematik sorusu vardı arkadaşlar? altı tane var. Şimdi o zaman altı matematikten bir tanesi buraya gelebilir. Gerisi buraya gelebilir. altı çarpı beş otuz gelecek. Sonra geri kalan bunların kendi arasında yer değiştirmesi sekiz faktöriyeldir cevap. Geometri kitapları ard arda çözülecekse bu soruyu kaç, bu on soru kaç farklı şekilde çözülebilir? Şimdi geometri, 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 geometri bir, iki, üç, dört, beş, altı da altta matematik var. Bunlar arka arkaya çözülecekse demek ki bunların yan yana olması lazım. O zaman bir soruymuş gibi düşündüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi faktöriyel çarpı geometrilerin kendi arasında yer değiştirmesine gelecektir arkadaşlar. Ee, dört faktöriyeldir cevap. Permütasyon. Şimdi permütasyon arkadaşlar nedir bizim için? Sıralama. Formülde şudur işte, permütasyon n'in r'lisi dediği şey n kişi içinden r kişiyi kaç farklı şekilde sıralarım sorusudur. N faktöriyel bölü n eksi r faktöriyeldir cevap formülü. Aşağıdaki ifadelerin değerini bulun demiş. Ne gelecek bu? dört faktöriyel bölü üç faktöriyel değil mi? dört eksi birden. Bunu dört çarpı üç faktöriyel diye yazarsan cevap ne gelir? Bak dört. B'ye bak, beş faktöriyel bölü beşten sıfır çıkardım. Bir de beş faktöriyel oranlarsam bir gelir. C beş faktöriyel bölü beşten beşi çıkardım sıfır faktöriyel. E bu zaten birdi. Cevap beş faktöriyel yapar. D'ye bakalım. beş faktöriyel bölü beşten üçü çıkardım. iki faktöriyeldir. beş faktöriyel de ben beş çarpı dört çarpı üç çarpı iki faktöriyel diye yazdığım zaman şunlar birbirini götürür. Cevap ne geliyor bak? altmış. Ee, E'ye bakalım arkadaşlar. beşin, sekizin ikili permütasyonunu istemiş. sekiz faktöriyel bölü sekizden ikiyi çıkardım altı faktöriyel. sekiz çarpı yedi çarpı altı faktöriyel bölü altı faktöriyel. yedi kere sekiz cevap elli altı geldi.
onun üçlü permütasyonu on faktöriyel bölü ondan üçü çıkardım yedi faktöriyel mi gelir? on çarpı dokuz çarpı sekiz çarpı yedi faktöriyel bölü yedi faktöriyel. doksan çarpı sekizden cevap ne gelecektir? yedi yüz yirmi. G'ye bakalım. Bu yirmi faktöriyel bölü yirmiden yirmiyi çıkardım sıfır faktöriyel. Bu zaten birdi. Cevap yirmi faktöriyel yapar. H'de altı faktöriyel bölü altıdan dördü çıkardım iki faktöriyel. Yukarısı zaten yedi yüz yirmi. Aşağısı iki. Bölersen cevap üç yüz altmış gelir. Ee, n değerlerini istemiş bizden. Permütasyon n'in birlisi neye eşittir? N faktöriyel bölü n eksi bir faktöriyel. Ben bunu bir tane azaltırsam n çarpı n eksi bir faktöriyel aşağısı n eksi bir faktöriyel mi geldi? Şunlar giderse n eşittir beş gelir. B'ye bak, n faktöriyel bölü aşağısı n eksi iki faktöriyel mi? Yazdım. Bir tane azalttım. Bir daha azalttım. N eksi iki faktöriyel. Aşağısı yine n eksi iki faktöriyel yapar. Neye eşitmiş? otuza. N eksi iki faktöriyeller gitti. Şimdi şu x ardışık iki sayıdır. Ardışık iki sayının çarpımı otuz ise bu altı çarpı beştir. N'e altı verirsem burası beş gelir. Demek ki n altıymış. C'ye bakalım. Bu ne? N artı iki faktöriyel bölü n artı ikiden n'i çıkarırsam iki faktöriyel. Neymiş? altmış. Buradan n artı iki faktöriyel eşittir altmış çarpı ikiden yüz yirmi. Neyin faktöriyeli yüz yirmidir? beş faktöriyelin. Demek ki n buradan üç gelir. D'ye bakalım. Bu ne? N faktöriyel bölü n eksi bir faktöriyel artı n faktöriyel bölü aşağısı da n eksi iki faktöriyel mi geldi? Ben n faktöriyel şöyle yazabilir miyim? N çarpı n eksi bir faktöriyel dedim. Aşağısı yine n eksi bir faktöriyel geldi. Bunu da n faktöriyeli de şöyle yazabilir miyim? N çarpı n eksi bir çarpı n eksi iki faktöriyel bölü n eksi iki faktöriyel. Şunlar gitti. Burada n kaldı. Bunu dağıtırsan içerine gelir. N kare eksi n eşittir otuz altı gelir. N'ler birbirini götürürse n kare otuz altı ise n buradan altı gelir. Demiş ki bana e, üçlü permütasyonların sayısı kaçtır demiş. Aslında direkt dördün üçlü kombine permütasyonunu istiyor. dört faktöriyel bölü üç eksi bir, üç eksi dört eksi üç, bir faktöriyelden cevap yirmi dört gelir. İkili permütasyonların sayısı permütasyon dördün ikilisini istiyor. dört faktöriyel bölü iki faktöriyel yirmi dört bölü ikiden cevap on ikidir.
Üçlü permütasyonların kaç tanesinde A bulunmaz diyor. O zaman A'yı at. Direkt permütasyon üçün üçlüsüdür. Bu da üç faktöriyel bölü sıfır faktöriyelden üç faktöriyel cevap altı gelir. Üçlü permütasyonların kaç tanesinde A bulunur diyor. Şimdi A'nın bulunduğunu istiyorum ya. <clears throat> Şöyle yapsam. Tamamından A'nın bulunmadığını çıkarsam. Tamamı neydi arkadaşlar? Kaç elemanlıydı bu? dört elemanlı. dördün üçlüsü. Eksi A'yı tamam atarsan üçün üçlüsünü çıkarmam yeterli. Bu dört faktöriyel bölü işte bir faktöriyel. Bu da üç faktöriyel bölü sıfır faktöriyel. yirmi dört eksi altıdan cevap on sekiz gelir. Geldim tekrarlı permütasyon. Tekrarlı permütasyon normal permütasyondan farkı şu arkadaşlar. E, aynı şeyleri yan yana değiştiriyoruz ya. Mesela atıyorum sen matematik kitaplarını yan yana değiştirebiliyorsun. Ama aynı matematik kitaplarını yan yana değiştirmen bir şey ifade etmiyor. Sonuç aynı olmuş oluyor aslında. Mesela bak özdeş üç tane mavi. Özdeş kelimesi geçiyorsa o kesin tekrarlı permütasyondur. üç mavi, iki kırmızı birle kaç farklı şekilde sıralanır diyorsa toplam beş tane varsa beş faktöriyel bölü mavilerin kendi arasında tekrar etmesi ve kırmızıların kendi arasında tekrar etmesine bölersin. Bu. Ya da yirmi üçe bak. altı basamaklı kaç sayı yazarsın diye soruyor. altı faktöriyel bölü iki tane bir gelmiş. dört tane iki gelmiş. yirmi dörde bakalım sekiz basamaklı kaç sayı yazılır diye soruyor. sekiz faktöriyel bölü iki tane üç, üç tane iki, üç tane bir gelmiş. Devam edelim. Ee, soru yirmi beş. Kelebek kelimesinin harfleri yerlerini değiştirerek yedi harfli anlam ya da anlamsız kaç kelime yazılır diye soruyor. yedi faktöriyel bölü iki tane K harfi gelmiş. iki faktöriyel. üç tane E harfi var. üç faktöriyel. Birleri yazmaya gerek yok. Şimdi A noktasındaki Ayşe bulunduğu noktada en yakın eczaneyi araştırdığında navigasyon, navigasyon cihazı, cihazı bir ve iki nolu eczaneleri bulmuş ve o bölgede birbirini dik kesen yolları şekildeki gibi göstermiştir. Bir nolu eczaneye kaç farklı şekilde gidebilir derse bunu şöyle yaparsın. Şimdi bir, iki, üç, dört. dört tane yatay, bir, iki, üç, üç tane dikey ya. Toplam yedi faktöriyel bölü dört tane dikey yatay çarpı üç tane dikey. iki nolu eczaneye kaç farklı şekilde gidebilir diyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane yatay yol var. bir, iki, üç, dört, beş tane dikey yol var. Toplam on bir faktöriyel bölü altı faktöriyel çarpı beş faktöriyeldir. Ayşe bir nolu eczaneye uğramak şartıyla ikiye nasıl gider diye soruyor. Bak onda şöyle de. Bir kere önce bire uğrayacak mıyım? bire uğradığım durumda A'da yazmıştım. yedi faktöriyel bölü dört faktöriyel çarpı üç faktöriyel demiştim. Değil mi? Peki şu an birden ikiye nasıl gidersin? iki yatay iki dikey toplam dört faktöriyel bölü iki faktöriyel iki faktöriyel. Şunlar gider.
Ben yedi, yedi, altı, beş, dört, üç diye açayım. Aşağısı üç faktöriyel iki, iki gelir. Şunlar gider. iki kere iki dört gider. Çarparsan cevap iki yüz ondur. Geldim kombinasyona. Permütasyon nasıl sıralamaysa kombinasyon ise seç demek. Atıyorum beş kişi içinden üç kişiyi seç gibi. Şimdi bak, permütasyonla kombinasyonun aslında beraber ilişkisi var şöyle. Şimdi sen e, permütasyon yaparken sıralama yapıyorsun, kombinasyon yaparken seçme yapıyorsun ya. Şöyle yapabilirsin istersen. Şuraya yazayım. Atıyorum sen kombinasyon n'in R'li istedin. Bu ne? N kişi içinden R kişiyi seç. Seçtiğin bu kişiyi R kişi seçtin ya. Bu R kişi kendisi nasıl yer değiştirir? R faktöriyel şekilde yer değiştirir. Bu işlemlerin sonucu neye eşit olmak zorundadır? Permütasyona. Yani seçtiğin R kişiyi kendi arasında yer değiştirdiği zaman neyi vermiş oluyor aslında? Sıralamayı vermiş oluyor. Tamam, bunu unutma. Biz çoğu permütasyon sorularını buradan yapabiliriz. Geldim yedinci soruya, e, yirmi yedinci soruya pardon. İşlemin de cevabını istiyor bizlerden. beşin beşli kombinasyonu. Şimdi yukarıda sana formülü vermiş zaten. Değil mi? N faktöriyel bölü n eksi r çarpı r faktöriyel. beş faktöriyel bölü beşten beşi çarpı sıfır faktöriyel çarpı r faktöriyel. Ne geliyor bak? bir. beşin sıfırlı kombinasyonu ne gelecektir? beş faktöriyel bölü beşten sıfırı çıkardım. beş faktöriyel çarpı r faktöriyel. Yine neye eşit oldu bak? bire. beşin üçlü kombinasyonu beş faktöriyel bölü beşten üçü çıkardım. iki faktöriyel çarpı r faktöriyel. beş çarpı dört çarpı üç faktöriyel bölü iki çarpı üç faktöriyel dedim. yirmi bölü ikiden cevap on gelir. D'ye bak, altı faktöriyel bölü altıdan ikiyi çıkardım. dört faktöriyel çarpı iki faktöriyel. altı çarpı beş çarpı dört faktöriyel. dört faktöriyel çarpı iki faktöriyel. altı kere beş otuz. ikiye bölersen on beş gelir. Mesela ben sana bunun kısa yolunu göstereyim. Hepsini bu kadar uzun olarak yapmak zorunda değilsin. Mesela burada e, yedi faktöriyel, yani yedinin dörtlü kombinasyonu istiyor ya sana. Bu şu aslında yediyi dörde kadar aç. yedi çarpı altı çarpı beş çarpı dört. Gerisi de dörtten geriye say. dört, üç, iki, bir. Her zaman sana aynı cevap verir. otuz beş. Şuradaki sayı neyse o kadar açacaksın. Mesela onun ikilisi demiş. Ondan geriye iki defa yazacaksın. ikiden geriye yazacaksın. Cevap kırk beş gelir bak. yedinin yedilisine gelir. yediden geri yedi kere yazarsan yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Aşağısı da yedi, altı, beş, dört, üç, iki, birden cevap bir gelir. Kısa yolu bu. Mesela sekizin beşlisi mi diyor? sekizden geriye beş kere yazdım. Bu da beş, dört, üç, iki, bir mi? Zaten beş kere dört, beş kere dördü götürse, üç kere iki de bunu götürse yedi kere sekizden elli altı gelir cevap.
Şimdi bazı kısa yolları konuşalım önce seninle. Bu kombinasyon dediğimiz şey aslında küme ile alakalı. Şurada bahsetmek istiyorum. Sana bir küme verdim. A, B, C kümesi. Ben senden bu kümenin elemanlarını istersem bir, özür dilerim alt kümelerini istersem bir boş küme. iki, bir elemanın alt kümelerini yazdım. Sadece A, sadece B, sadece C. İki elemanın alt kümelerini yazdım. A, B, B, C, A, C geldi. üç elemanın alt kümeleri ise A, B, C. Toplam kaç tane alt kümesi gelir bak bunun sekiz. Zaten iki üzeri üçten cevap sekiz gelir. Diyeceksin ki hocam bunun kombinasyona ne alakası var? Bu şu demek. Şimdi bu üç elemanlı bir küme. üç elemanlı bir kümenin sıfır elemanlı alt kümesi demek. üçün sıfırlı kombinasyonu. Yani ne geliyor? Bak bir tane var. üç elemanlı bir kümenin bir elemanlı alt küme sayısı bak kaç tane geldi? üç tane geldi. üç elemanlı bir kümenin iki elemanlı alt küme sayısı bak kaç tane geldi? üç tane geldi. üç elemanlı bir kümenin üç elemanlı alt küme sayısı bir tane geldi. Aslında üçün sıfırlısı, üçün birlisi artı üçün ikilisi artı üçün üçlüsü diyoruz ya biz. Bu şu demek. üç elemanlı bir kümenin sıfır elemanlı alt küme sayısı, üç elemanlı bir kümenin bir elemanlı alt küme sayısı, nokta nokta nokta, üç elemanlı bir kümenin üç elemanlı alt küme sayısı. Sen burada neyi toplamış oluyorsun aslında? Bütün alt kümelerini alıyorsun. O da neye eşit olacaktır? iki üzeri üçe. Bu yüzden şu formülü desteklersin. Yani n elemanlı bir kümenin sıfır elemanlı alt küme sayısı, n elemanlı bir kümenin bir elemanlı alt küme sayısı, nokta nokta nokta, n elemanlı bir kümenin n elemanlı alt küme sayısı bana ne verecektir? Bu kümenin alt küme sayısını verir. Burası önemli bir bilgi, unutma. Sonrasında burada n'in a'lısı eşittir n'in b'lisi diyorsa ya a b'ye eşittir veya a ile b'nin toplamı n'e eşittir. Ne demek istiyorum? Mesela n'in e, n'in ikilisi n'in üçlüsüne eşitse iki ile üç birbirine eşit olmadığı için n ne gelecektir? iki artı üçten beş. Ya da yedinin ikilisi gördüğün yere direkt yedinin beşlisi yazabilirsin. Şimdi sorulara bakalım. Bak n'in üçlüsü n'in yedilisine mi eşitmiş? N ne geliyor buradan? yedi artı üçten on. Veya n'in ikilisi n'in altısına mı eşitmiş? N ne geliyor bak buradan? sekiz. Aşağıdaki işlemlerin sonucunu istiyor. Bu arada hani e, n'in sıfırlısı demek bir kümenin sıfır elemanlı alt küme sayısı demek ya. E, bütün kümelerin sıfır elemanlı alt küme sayısı bir tanedir. O da boş kümedir. O yüzden bir kümenin en sıfırlı kombinasyonu her zaman bir gelir. O zaman bir artı birden cevap ne geliyor bak? iki. Veya buna bak. onun onlusu işte beş elemanlı bir kümenin beş elemanlı alt küme sayısı veya onun onlusu onun sıfırlısına eşit ya aynı zamanda toplamları onu verecek şekilde. Bu da birdir. Bu da birdir. Cevap ne geliyor bak? iki. C'ye bak. E, on ikinin sıfırlısı bir gelir. E, on ikinin on ikilisi yine on ikinin sıfırlısına eşit olduğu için yine bir gelir. Toplarsan iki yaptı. yirmi beşin sıfırlı kombinasyonu bir. otuzun otuzlu kombinasyonu otuzun sıfırlısına eşit olduğu için bir. Toplarsan cevap iki gelir bak. Soru otuz bir.
Ee, n'in birlisi demiş. N'in birlisi neye eşit arkadaşlar? N'e. Peki n'in n eksi birlisi neye eşittir diye sorarsa mesela en basitinden dokuzun sekizlisini düşün. Bak n'in n eksi birlisi oluyor. E bu dokuzun birlisine eşit gelmeyecek mi? dokuzun birlisi neye eşit mesela? dokuza. O zaman bu da neye eşit olacaktır yine? N'e. on sa iki n on sa n ne geliyor bak buradan? beş. otuz ikiye bakalım. Aynı şey aslında. N'in birlisi n. Yine n'in n eksi birlisi yine n geliyor. kırk sa buradan iki n eşittir kırk sa n ne geliyor bak? yirmi. Burada ise arkadaşlar bir kere yirminin bir şeylisi yirminin başka bir şeylisine eşitmişse bir kere bu ikisi birbirine eşit gelebilir. X artı yedi dedim. Bir de ikisinin toplamı yirmi de gelebilir. Buradan x eşittir on iki geldi. Buradan üç x eşittir on sekiz ise x ne geliyor? Bak altı. Alabileceği değerler toplamını istiyor. on sekiz gelir cevap.